Dağılmış, yeniden şekillenmekte olan ve İsrail'in nuhtesinde olan her geç, geçen geçtikçe İsrail, yani Suriye, yeni şekillenen Suriye için değil, Lübnan için değil. E, ne için geliyor Koray Hocam o zaman baktığım zaman? Tabii ki İran için ağırlıklı olarak değil mi? Bakıldığı zaman İran'a karşı bir e, iki bin yirmi beş yılında konuşulacak dedik. İran ağırlıklı konuşulacak dedik.
Evet.
E, bu anlamda İran'ın da önemli gelişmeler içerisinde olduğunu biliyoruz. Denizin altında beş yüz metrede önemli bir deniz üssü kurduklarını biliyoruz. Bunu da geçtiğimiz hafta kamuoyuna yansıdığını da biliyoruz. Orada tabii ki çok derin, önemli çatışmalara, çetin çatışmalara sahne olacak bir ortam olacak. Yani çünkü yani Lübnan, Gazze, Filistin tamam, Suriye tamam, sırada İran var. Çok net. Orta Doğu'da kendileri adına şekillendirilmesi gereken aşamalarda İran aşamasına geçtiler Amerika ve İsrail. Bu silahlanmanın, bu partisyonun tabii ki e, belli, hedefi belli, eşittir İran.
Yani İran'a yönelik hazırlık olduğunu düşünüyorsun hocam.
Tabii İran'a yönelik kesinlikle bir hazırlık var yani. Maalesef. Hani Trump geldi, söylemler var. Şu an için savaş Ukrayna-Rusya cephesinde Orta Doğu'da da durdu ama bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi baktığınız zaman Suriye zaten istedikleri gibi şekillendi. Filistin konusu zaten biliniyor. E ne kalıyor? İran, İran'ın içinde önemli bir hazırlık var yani. Önemli bir hazırlık var.
Evet.
Ya gönül ister ki olmasın. Cidden bu savaşlar e, çok büyük bir zarar veriyor dünyaya, ticarete, insanlığa e, çok büyük bir zarar veriyor.
Ama oluyor. Evet.
Batı kendinden uzakta bak. Batı hep kendinden uzakta bu savaşları yürütüyor. Kendi savaşları, ya kendi ekonomik sömürge, ekonomik getirilerine odaklı bu savaşları kendinden uzakta halletmeye çalışıyor. Hiç savaşı yanı başlarında hissetmediler bugüne kadar mesela. Kendi savaşları kendilerinden uzakta hallediyorlar ama Orta Doğu'da birçok bölgede bu savaşların gerçekten mağdurları var.
Putin'i biraz daha zorlarsa olur.
Bölgede yaşayan halk, insanlar. Ve yıkıyorlar, tekrar kendi şirketleriyle yapmaya çalışıyorlar, inşa etmeye çalışıyorlar, yeni başkent belirlemeye çalışıyorlar. Birçok şey var yani.
Hocam devam edelim. İsrail ordusu Suriye'de Hermon Dağı'na askeri karakol inşa etmeye başladı. Ee, biz haft, geçen hafta biliyorsun Kuneytra bölgesinde yapılan üslerden bahsetmiştik.
Hadi buyur buradan yakalım.
Fotoğraflarını vermiştik. Ee, şimdi de evet.
Bu İsrail Savunma Bakanı'nın bir videosu burada.
Şimdi de hocam o üslere devam ediyor. Yani Kuneytra bölgesinden çıkıp Hermon Dağı'na üs kurmaya başladı. Ne diyorsun hocam?
Şimdi bu Savunma Bakanı, İsrail Savunma Bakanı diyor ki Hermon bölgesinde kalmaya devam edeceğiz. Oradaki karakol konuşlandırdıkları, inşa ettikleri karakoldan konuşuyor. Düşünebiliyor musun? O noktaya gelindi ki artık İsrail'in kendi üsleri inşa ediliyor. Stratejik bölgelerde kendi karakolları var.
Evet, dört numara arkadaşlar.
Evet, dört numaranın ilk videosunu da verebiliriz. Bu İsrail Savunma Bakanlığı'nın, e, Savunma Bakanı'nın açıklamalarını yaptığı bir video. İş bu raddeye kadar geldi. Kim derdi ki, hani şunu konuşuyorduk. Ne diyorduk? İsrail'i koruyacak Korumak amaçlı bir tampon bölgeden bahsediyorduk. Şimdi o tampon bölgeyi kendi kendilerine inşa ediyorlar. Karakolları, üsleri, bu anlamdaki konuşlandıracakları silahlar, bakar mısın? Karakol, yani inşaat çalışmasından burada görüntüler var.
Evet.
Ee, çok stratejik bölge.
Bu önemli hocam bak.
Hermon Dağı.
Belki de T V'de ilk kez biz veriyoruz bunu.
Evet, değil mi? Hermon, Hermon Dağı'na karakol inşa ediyorlar.
Bu önemli.
Niye? Olası bir saldırı ya karşı koymak için ve oradaki olası bir e, çıkabilecek, orada kendi hoşuna gitmeyecek bir durum karşısında müdahale edebilme kabiliyetleri olması için işte bu kabiliyetlerini sürekli artırmaya başladılar.
Stratejik bir nokta.
Biz dedik İsrail ordusu girdi. Dedik su kaynaklarını ele geçirmeye başladı, barajları, bazı su kaynaklarını. Ne dedik? İşte Hermon'da, değil mi? E, neydi? Golan Tepesi gibi birçok stratejik nokta tepeleri, birçok stratejik bölgeyi ele geçirdi.
Golan Tepeleri.
Şimdi buralara, stratejik bölgelere ne yapıyorlar?
Üst kuruyor.
Tepelik bölgelere, dağlık bölgelere karakol, zemin olarak da daha e, düz zeminlere, ovalık bölgelere de ne yapıyor? Askeri üs inşa ediyor şu an.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.